Haber 282'den herkese merhabalar efendim. Bugün Çorlu Devlet Hastanesi Başhekimi Mustafa Doğan hocamızla beraberiz. Hocam çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Sorularıma hemen başlıyorum. Hala koronavirüs vakaları pik noktada mı?
Şöyle ifade edelim. Koronavirüs vakaları uzun süredir, bu 3-4 aydır yatay seyir halinde. Çorlu için konuşacak olursak günlük vaka sayımız 10 ile 30 arasında değişmekte. Bunların da önemli bir kısmı ayaktan hafif semptomlarla atlatılan hasta grubu. Şu an için koronavirüs tanısıyla yatan birkaç tane hastamız var. İleri yaşlı, yaşlı olan, eşlik eden hastalığı olan kişiler bunlar. Bu nedenle biz bu hastalık grubunun yine tedbirli olmasını ve temel kurallara uymalarını öneriyoruz.
Hocam yani aşılar etkili oldu diyebiliriz.
Diyebiliriz tabii.
Peki hastanede doktor sayısı yeterli mi?
Şöyle söyleyeyim, hastanemizdeki doktor sayısı branş bazlı olarak değerlendirmek lazım. Bazı branşlarda var olan şeyin de ihtiyacın da üstesinde doktorlar varken bazı branşlarda ihtiyacımız devam ediyor.
Peki servislerin doluluk oranı yüzde kaç?
Çorlu Devlet Hastanesi büyük bir hastane, aktif bir hastane, bölge hastanesi gibi çalışıyor. Yani hizmet verdiğimiz Interland 1 milyonun üzerinde bir nüfusa biz sağlık hizmeti veriyoruz. Buradan Silivri Çatalca'ya kadar var olan bir grupta, Batı grubunda da Lüleburgaz'a kadar insanlar bize sağlık hizmeti almaya geliyorlar. Bu minvalde de bu kadar talebin yoğun olduğu bir hastanede yatak doluluk oranları da yüksek.
Peki şu anda en çok hangi hastalıklar baş gösteriyor?
Şu an için son 3-4 haftadır diyebiliriz. Özellikle gribal enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonu şikayetiyle hastanemize başvurular artmış durumda. Bunun dışında diğer problemlerle başvuran kişiler stabil seyrediyor. İşte tansiyon problemi olan, şekeri olan, işte akut cerrahi müdahale gerektiren apandisit, safra kesesi veya fıtık veya bel fıtığı veya ürolojik prostatı vesaire gibi problemler. Bunlar normal olağan seyirde poliklinik hizmetlerini alıyorlar.
Hocam domuz gribi söylentileri var. Doğru mu değil mi?
Ya influenza virüsüne bağlı olarak soğuk algınlığı görülmekte. Bazı insanlar bunu domuz gribi olarak da adlandırılabiliyor ama temel şey şu: sadece influenza değil, bizim diğer viral etkenlere bağlı olarak da yine üst solunum yolları enfeksiyonları görmekteyiz. Burada influenza, adenovirüs, respiratuar sinsityal virüs var, rinovirüs var. Yani üst solunum yolu enfeksiyonuna neden olabilecek birçok etkenle karşılaşılmakta.
Son bir yılda polikliniklere kaç hasta başvuru yaptı?
Bize ayaktan hizmet verdiğimiz kişi sayısı yaklaşık 2 milyon civarında bir insana biz poliklinik hizmeti, tedavi hizmeti verdik.
İlçelerden de geliyor yani hocam, sadece Çorlu değil.
Tabii yani böyle bakarsanız bu kadar kişi Çorlu'yu yani toplam nüfus neredeyse 2 ayda bir hizmet almış gibi duruyor.
Bu aslında bizim birazcık da kanayan yaramız. Acillere daha fazla, çok fazla aciliyeti olmayan hastalar çok başvuru yapıyor. Hocam peki son bir yılda acile kaç hasta başvuru yaptı?
Şöyle söyleyeyim. Uzun süredir bakanlığın da yürütmüş olduğu toplumda sağlık okur yazarlığı veya sağlık okur yazarlığı bilgisi ve düzeyinin artırılmasıyla alakalı bir takım etkinlikler var, çalışmalar var. Aslında bunlar karşılık bulduğunda acillere başvurularında azalacağı kanaatindeyiz. Şöyle söyleyeyim. Her üst solunum yolu enfeksiyonu acile başvurmalı mı? Tabii ki değil. Kim başvurmalı? Israr eden ateşi olan, ısrar eden öksürüğü olan, genel durumu bozulan, semptomları ağırlaşan çocuklar elbette gelecek. Ama evde uyguladığımız basit temel bir ateş düşürücüyle çocuğun semptomları ortadan kalktı. Genel durumu iyi, eşlik eden bir şikayeti yoksa bu kişiler de acili meşgul etmesi diğer insanların sağlıklı, nitelikli sağlık hizmeti almasının önüne geçiyor maalesef.
Hocam son bir sorumu daha sorayım. Çok fazla talep var bu konuyla ilgili. Kanser hastaları için onkoloji servisi açılacak mı?
Şöyle söyleyeyim, bu konuyla alakalı şey var, aktif bir çalışma sürdürülüyor. Onkoloji hizmetlerinin tekrar başlatılmasıyla alakalı 2023 yılında başlayacağımızı inanıyorum. Yani inşallah vereceğiz.
Müjdesini de veriyoruz. Peki hocam söylemek istediğiniz son bir mesaj var mı?
Şöyle söyleyeyim, bir özellikle semptomu olan çocuklar ya da yetişkinler maske takar ise var olan virüslerin çevreye yayılımı da engellenmiş olur. Hastalığımızın bulaşının önüne geçmiş oluruz. Eğer maske takamıyor isek hapşırma veya öksürme anında kolumuzun iç tarafına yine öksürebilirsek bu virüslerin etrafa saçılmasını bir nebze olsun engellemiş oluruz. Ayrıca el hijyenine uyulması da yine hastalığın, üst solunum yolları enfeksiyonun bulaşının azaltılmasında önemli bir faktör. Mevsime uygun sebze meyveyle beslenelim. Artı uykumuza dikkat edelim.
Maske, mesafe yani hocam.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ediyoruz.